Gücümün, kudretimin de nerelere vardığını bilirsin. Ben Serasker Sultanım. Madem buralara korkmadan geldin, bil ki ben arkanda olmazsam çok fazla yaşamazsın. Hünkârımız senin burada olduğunu işitirse gövden başını uzun süre taşımaz.
Ben sizi bilir, sizin kudretinizden şüphe etmem. Her zaman ardınıza sığınırım. Lakin sizin benden ne muradınız var? Elinize altı tuğ verilmişken niçin benim arkamda duracaksınız?
Öyle arzu ettiğim için ben Serasker Sultanım. İstediğimi karşıma alır, düşman eder, sonra da yok ederim. Bunu da öyle arzu ettiğim için yaparım. Şimdi sen söyle. Benim kurduğum tertibin içinde elimde ipleri olan bir kukla mı olmak istersin? Yoksa hünkârımızın celladının önüne mi diz kırmak istersin?
Ben hakkım olanı almaya geldim. Osmanlı'nın tahtına çıkmaya geldim.